Türk savunma sanayi bünyesinde geliştirilen insansız hava ve kara araçlarının sayısı son dönemde hızla artıyor. Yeni araçlar yeni yeteneklerle donatılırken bunların sürü halinde birlikte görev yapmasına yönelik arayışlar bulunuyor. Bu konuda çalışma yürüten Türk savunma sanayi şirketlerinden biri de HAVELSAN. Yazılım tabanlı çözümlere imza atan HAVELSAN, geliştirdiği özgün sistem, çözüm ve yazılımlarla ilk etapta hava ve kara, sonrasında su üstü ve su altı platformlara yönelik olarak birbiriyle konuşabilen, ortak görev icra edebilen sistemleri geliştirmek için çalışıyor. Çalışmalarda önemli mesafe alan HAVELSAN, Türkiye'nin ilk dijital birliğini sahaya çıkarmak için gün sayıyor. HAVELSAN, bir süredir bu yeteneği insansız sistemlerle birleştirmek için faaliyetler yürütüyor. Bu çalışmalarla insansız hava ve kara araçlarının birlikte görev yapacağı dijital birlik konseptinin hayata geçirilmesi hedefleniyor. Söz konusu konsept ilk kez on beşinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda İ D E F iki bin yirmi bir ulusal ve uluslararası katılımcılarla tanıtıldı. Dijital birlik konsepti İ D E F iki bin yirmi birde büyük ilgi gördü. HAVELSAN dijital birlik çalışmalarında dört farklı tip insansız hava aracı ve üç farklı tip insansız kara aracı kullanılıyor. Türk savunma sanayinde insansız kara ve hava araçları üreten firmalarla işbirliği yapan HAVELSAN, dijital birlik çalışmalarına paletli insansız kara araçları, sabit ve döner kanatlı, döner kanatlı İHA'lar ile devam ediyor. Yürütülen yoğun saha testleriyle dijital birlikte yer alacak İHA ve İKA'lar istenilen seviyeye getirildi. Dikey iniş kalkış yapabilen bulut altı otonom İHA BAHA ile verilebilecek görevlere yönelik hazırlıklar tamamlandı. otuz kilogram ağırlığına sahip BAHA, beş kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Dijital birliğin omurgasını oluşturacak BAHA, yerli ve milli donanımlarla keşif gözetleme amaçlı olarak veri toplayıp bunları dijital birlikteki unsurlarla paylaşacak. Dijital birlikte yer alan mini çok rotorlu İHA ise beş yüz gram faydalı yükle yetmiş dakikadan fazla uçuş görevi icra edebiliyor. Saatte yüz kilometre hıza çıkabilen İHA, kötü hava şartlarında uçabilecek şekilde tasarlandı. Mini çok rotorlu İHA, hızı saatte elli kilometreyi aşan rüzgara karşı üstlendiği görevi güvenli şekilde otonom ve manuel olarak yerine getirebiliyor. İ D E F iki bin yirmi birde sergilenen dijital birlik konseptinde ayrıca Asisguard firmasına ait silahlı drone Songar'a yer verildi. İnsansız kara aracı BARKAN ise gelişmiş otonomi özellikleriyle kendini ispatladı ve dünya çapında bir kabiliyet dizisine sahip hale getirildi.
Dijital birliğin vurucu gücünü oluşturacak BARKAN İKA, beş yüz kilogram civarında ağırlığa sahip. BARKAN, Aselsan'ın uzaktan komutalı silah sistemi SARP ile tehditleri bertaraf edecek. BARKAN ve diğer insansız kara araçları üzerlerine entegre edilecek farklı faydalı yükler ve silah sistemleri ile birçok görevi yerine getirebilecek. Dijital birlikte yer alan bir diğer insansız kara aracı ise üç yüz elli kilogram ağırlıkta bulunuyor. Elektrikli motora sahip araç saatte yedi kilometre hıza çıkabiliyor. Araç iki saatten fazla operasyon süresiyle görev yapıyor. Orta seviye insansız kara aracında otonom araç kontrol ünitesinden motor kontrol sistemine, batarya izleme sisteminden lidar ve radar gibi çevresel sensörler ile veri füzyon birimine, yapay zeka modülünden sağlık durum izleme sistemine, kamera ve görüntüleme sistemlerinden uzaktan kontrol ünitesine kadar birçok donanım yer alıyor. Dijital birlikte yer alan araçların istenilen seviyeye gelmesinin ardından çalışmalar söz konusu araçların sürü algoritmasıyla müşterek şekilde görev yapabilmesi üzerinde yoğunlaştı. Sürü algoritmasının ortaya çıkarılmasından sonra insansız sistemlerin entegrasyonuna geçildi. Bu kapsamda saha ve geliştirme testleri başarılı şekilde sürüyor. Testlerde sürü ve takım halinde görev yapabilen otonom İHA ve İKA'ların kendi aralarında haberleşerek müşterek faaliyet icra etmesine yönelik yetenekler sahada deneniyor. Bu çalışmalar kapsamında insansız kara araçları ile BAHA'nın entegrasyonu tamamlandı. Tek bir operatör ile birden fazla kara aracı ve bulut altı İHA ortak göreve çıkarılabiliyor. HAVELSAN yakın zamanda yirmi otuz araçla aynı anda denemeler yapmayı hedefliyor. Bu denemelerin sonuçlarının iki bin yirmi ikinin ortasında sahada gösterilmesi hedefleniyor. HAVELSAN, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahadaki unsurlarına gelişmiş insansız sistemlerle donatılan dijital birliklerle destek olmayı amaçlıyor. Dijital birliklerin tehdit seviyesi yüksek bölgelerde öncü olarak kullanılması ve olası yaralanma ve can kayıplarının önüne geçilmesi hedefleniyor.